Meşhur Havas Kitapları. Dili Arapça veya Osmanlıca olup çevirisi yapılmış olan birkaç havas kitabı şunlardır. Gizliİlimler kitapları arasında yakın dönemde yazılan ve çoğu kimsenin elinde dolaşan en meşhur kitap Şemsül Mearifil Kübra isimli kitaptır. İslami geleneklerde yazılmış birçok kitaba kaynaklık ettiği görülmektedir. on üçüncü yüzyılda İmam Ahmed el-Buni'nin yazmış olduğu Şemsül Mearif adlı eser, içerisinde kabalistik harf ve sayı mistisizmini barındıran ve sık sık kehanet amacıyla kullanılan eserlerin en ünlüsüdür. Eserin orijinal dili Arapça olmakla birlikte Türkçe çevirileri de yapılmıştır. Kur'an'ın ve hadislerin büyüsel işleri yasaklayıp haram kılmasına rağmen kendisine bunları konu edinmiş birçok eseri görmek mümkündür. Bunlar arasında on beşinci yüzyılın ikinci yarısında yazılmış olan Uzun Firdevsi olarak bilinen Firdevsi'nin yazmış olduğu Davetname isimli kitabı da yer almaktadır. Kitap sekiz bölümden oluşmakla birlikte kitapta cin çağırma, fal bakma usulleri, bazı tılsımlar, burçlar ve gezegenlerin özellikleri verilmektedir. Kitap, Şemsül Mearif isimli kitaptan alıntılar da içermekte ve bu kitabın çevirileri de bulunmaktadır. İmam-ı Yafi'nin Kur'an-ı Kerim'in Havas ve Esrarı adıyla çevrilmiş olan Eddurrun Nazım fi Havasil Kur'anil Azim adlı kitabı da bu alanın en meşhurları arasındadır. Burada söylediğimiz kitapların hemen hepsinde benzer, hatta bazen aynı konulardan bahsedilmektedir. Muhammed İbni Elhac el-Tilmisani tarafından yazılmış olan Şumusul Envar ve Kunuzul Esrar isimli kitapta ise azimetler, efsunlar, define bulma, kilitleri açma gibi konulara yer verilmiştir. Bunların dışında yaygın olarak kullanılan ve bu alanda sıkça ismi duyulan Havas kitabı Ebu Abdullah Muhyiddin Muhammed bin Ali İbnül Arabi'ye ait olan Tefeülname'dir. on dördüncü yüzyılda yaşamış büyük bir İslam alimi olarak bilinen İmam-ı Şibli tarafından yazılan Cinlerin Esrarı isimli kitap ise Arap İslam mitolojilerinin aralarına sahih ve mevzu hadislerin sıkıştırılmasıyla oluşturulmuş bir kitap olarak karşımıza çıkmaktadır.
Dili Türkçe olan kitaplar arasında ise Mustafa İloğlu'nun derlediği Gizliİlimler isimli kitap yer almakta ve beş kitaptan oluşmaktadır. Kenzül Ulumil Mahfi olarak da bilinmekle birlikte kitabın meşhur olan ismi Gizliİlimler Hazinesi'dir. Hacim olarak ve içerik bakımından oldukça kapsamlı olan ve dili Türkçe olan bu kitap, diğer havas kitaplarındaki benzer konulara yer vermiştir. İsmet Zeki Eyüpoğlu'nun Aşk Duaları, Cinler ve Cinciler isminde yayınlanan bir tür etnolojik araştırmaymış gibi duran çalışması da Türkçe olarak yazılmış bir havas kitabıdır. Bunun dışında Bülent Kısa'nın yazmış olduğu Havasın Derinlikleri bir, Havasın Derinlikleri iki isimli kitaplar ve Mustafa Yiğit'in Dualar ve Tılsımlar kitabı, Mustafa Ertuğrul'un Dua Hazinesi isimli kitabı da Türkçe yazılmış olan ve günümüzde de rağbet edilen kitaplar arasında bulunmaktadır. Ebu Abdullah Muhyiddin Muhammed bin Ali İbnül Arabi'nin Saatlerin Hazinesi ve İlmi Cifir Şerhi ve Havası isimli kitapları tercüme edilmiş kitaplar arasındadır. Osmanlıca yazılmış havas kitapları arasında ismi bilinenler El-Hüseyni'nin kitapları yanında Muhammed Gayyar, Zayiçenizi Biliniz, Muhammed Rıza İbni Ebu Bekir'in havas ilmi üzerine yazılmış kitabı Usulül Havas ve Astroloji, yıldızlar üzerine yazılmış olan Avenzade Mehmet Süleyman'ın Ulûm-i Hafiye'den Ayna ile Keşfi İstikbal Yıldıznamesi ve Cafer-i Sadık ile Seyyid Süleyman el-Hüseyni tarafından Osmanlıca yazılmış yıldıznameler bulunmaktadır. Ferüddin Attar tarafından Farsça kaleme alınan Esrarname isimli kitabın ise Sırlar Kitabı olarak tercümeleri yapılmıştır. Daha çok Türkçe ve tercümelerinin kullandığı havas kitaplarının yanında Arapça olarak kaleme alınmış, ismi duyulmuş havas kitaplarından birkaçı ise Ahmet Musa el-Zerkavi'nin Mefatihül Gayb adlı Kahire baskılı eseri ve bunun yanında Gazali'nin Arapça ve Farsça yazılmış El-Evfak kitabı ve Abdülfettah Es-Seyyid el-Tuhi'nin Zayirçe Et-Tuhil Feleki ve Kudretil Hallak fi İlmil Evfak ve El-Kabanu Sihri fi Huduril Can ve de Kitab-ı Mürşidil İnsani ila Rü'yetil Can isimli kitapları Arapça olmalarına rağmen meşhur olmamakla birlikte isimleri duyulan havas kitapları arasındadır. Muhyiddin İbni Arabi tarafından yazılan El-Kibritül Ahmar isimli kitap ise vefklere ve tılsımlara yer verilerek her türlü havas işleriyle ilgili örneklerin bulunduğu Kenzül Havas'ın benzeri bir kitaptır. Bunların dışında Ali Ebu Hayrullahil Merzuki'nin El Cevahirul Lemmati fi İstihdari Mulukul Cinni fil Vakti ve Saati, Abdurrahman bin Muhammed bin Ali bin Ahmet el-Bestami'nin El-Cefrül Cami ve Nurul Lami ve Ahmet bin Ali el-Buni'nin El-Lu'lu'u vel Mercan fi Teshiri Mulukul Can isimli kitapları bulunmaktadır. Havas kitapları ile ilgili Manfred Ullmann'ın hazırladığı, Yusuf Özbek'in ise çevirisini yaptığı İslam Kültür Tarihinde Maji isimli kitaba daha geniş bir literatür bulunmaktadır. Eserin basım tarihi bin dokuz yüz doksan dört olmasına rağmen Yusuf Özbek, havas alanında yapılmış birçok esere ve kısa bilgilere veya bazılarının da isimlerine yer vermiştir. Havas kitaplarının çoğu sanki düzenli bir kitap değil de çalışma yapmış birisinin not defterine benzemektedir. Bu notlar halkın elinde el yazısıyla yazılmış ve P D F formatında sanki bir kitapmış gibi dolaşmaktadır. Havas kitaplarının çoğunda asla neyin nasıl yapıldığını anlatan bir kısım bulunmamaktadır. Sadece eski uygulamalardan oluşan ve mesela Esmaül Hüsna gibi konularda bol bol Allah'ı övüp yüceltme sözleri bulunmaktadır. Teknik bilgiye ise hemen hemen hiç yer verilmemiştir. Başlangıçta eşyanın hakikatini aramak amacıyla yola çıkan havas ilmi, sonraları düşmanlara karşı başarı elde etme, define bulma, kısmet açma, insanlar arasındaki sevgi ve nefretin yönetimi gibi konuların dahil edilmesiyle büyüsel bir amaca yönelmiştir. Havas ilmi daha çok Şiiliğe ve Batıniliğe eğilimi olan tasavvuf ehli tarafından ilgi görmüş ve Sufiler tarafından harflerin sırları, esmaların havvası gibi konularda kitaplar yazılmıştır.